on yedinci Bölüm. Aylar geçti ve yeni evliler, rahat, sevgi dolu bir düzen içerisine girdiler. Letitia ile cehennem azabı yaşamış olan Turner, doğru kişiyle yapıldığında evliliğin ne kadar huzur verici bir şey olduğuna hayret ediyordu. Miranda, hayatına tam bir mutluluk getirmişti. Onun kitap okumasını, saçını yıkamasını, hizmetçiye talimatlar vermesini izlemeye bayılıyordu. Sürekli ona dokunabilmek için bahaneler üretiyordu. Kimi zaman görünmez bir toz lekesini işaret edip elbisesini siliyordu. Kimi zaman yerinden çıkmış saçlarını düzeltiyordu. Miranda bu duruma hiç itiraz etmiyordu. Bazen, meşgul olduğu zamanlar, elini tıpışlayıp uzaklaştırıyordu ama çoğunlukla sadece gülümseyerek karşılık veriyor, bazen de başını sadece bir dokunuş mesafesi kadar eğip, yanağını onun avuçlarına bırakıyordu. Ancak bazen, Miranda, Turner'ın kendine bakmadığını fark ettiği zamanlarda, özlemle Turner'a bakıyordu. Miranda bakışlarını hep kaçırıyordu ve bunu öylesine hızlı yapıyordu ki, çoğu kez Turner bu anın gerçekleştiğinden emin olamıyordu. Geceleri gözlerini kapadığında, onunkileri görüyordu. Ve gözlerinde gördüğü mutsuzluk Turner'ın yüreğini burkuyordu. Turner Miranda'nın ne istediğini biliyordu. Kolay olmalıydı. İki basit sözcük. Söylese ne olurdu? Yürekten olmasa bile, sadece Miranda'yı mutlu görmek için söylemeye değmez miydi? Bazı zamanlar söylemeye çalışıyordu, ağzında sözleri şekillendirmeyi deniyordu ve her seferinde boğulacakmış duygusuna kapılıyor, sanki boğazı sıkılıp nefesi kesilirmiş gibi hissediyordu. Komik olan onu sevebileceğini düşünmesiydi. Ona bir şey olsa kendini bütünüyle yoksun kalmış hissedeceğini biliyordu. Sonra yine, hala Letitia'yı sevdiğini düşünüyordu. Miranda ile ilgili her şeyi çok seviyordu. Bütün bunlar onu sevmekle aynı şey miydi? Ve eğer seviyorsa, bunu nasıl bilecekti? Bu kez emin olmak istiyordu. Bir tür bilimsel bir kanıt istiyordu. Bundan önce bir kez inanarak sevmişti, arzu ile tutku karışımı o baş döndürücü duygunun aşk olması gerektiğine inanarak sevmişti. Başka ne olabilirdi ki? Şimdi daha yaşlıydı, daha olgundu. Bu iyi bir şeydi, kötü olan insanlara olan güveninin azalmasıydı. Çoğu zaman bu kaygıları başından atabiliyordu. O bir erkekti ve erkekler genelde böyle yapardı. Kadınlar istedikleri her şeyi tartışabilir ve kafalarında evirip çevirebilirlerdi. Turner ise bir konu üzerinde bir ya da iki kez düşünüp kafa yorduktan sonra onunla işini bitirirdi. İşte bu yüzden, bu problemle baş edemiyor gibi görünmesi canını daha da çok sıkıyordu. Güzel bir hayatı vardı, mutluydu, neşeliydi. Değerli düşüncelerini ve enerjisini kendi kalbinin durumu üzerine kafa yorarak harcamamalıydı. Bu konuda düşünmek zorunda kalmadan elindeki nimetlerin tadını çıkarabilmeliydi. İşte tam bunu yapıyordu. Bütün bunları niçin düşünmek istemediği konusunda yoğunlaşıyordu ki o anda çalışma odasının kapısı çalındı.
Gır. Kapı aralığından Miranda'nın kafası göründü. Rahatsız ediyor muyum? Hayır, tabii ki etmiyorsun. Gelsene. Miranda kapıyı tamamen açtı ve odaya girdi. Turner, Miranda'nın görüntüsüne gülmemek için kendini zor tuttu. Son zamanlarda karnı her yere gövdesinden beş saniye önce giriyordu. Miranda onun sırıttığını görünce başını eğip acı içinde kendisine baktı. Kocaman oldum, değil mi? Öyle oldun. Miranda iç geçirdi. Duygularımı incitmemek için, yalan da olsa o kadar büyük olmadığımı söyleyebilirdin. Benim durumumdaki kadınlar çok kırılgan olurlar biliyorsun. Miranda Turner'ın masasının yanındaki koltuğa yöneldi. Kollarını kolluklara yerleştirdikten sonra koltuğa oturmaya çalıştı. Turner onun oturmasına yardım etmek için derhal ayağa fırladı. Bu halinden de hoşlanıyorum. Miranda homurdandı. Sen sadece erkekliğinin elle tutulur kanıtını görmekten hoşlanıyorsun. Turner gülümsedi. Bugün tekmeledi mi bizim kız? Hayır, ayrıca onun kız olduğundan da emin değilim. Elbette kız, bu son derece açık. Sanırım ruhsal ebelik uygulamalarına başlamayı planlıyorsun. Turner'ın kaşları kalktı. Laflarına dikkat et, karıcığım. Miranda gözlerini devirdi ve ona bir kağıt parçası uzattı. Bugün annenden bir mektup aldım. Okumak isteyebileceğini düşündüm. Turner mektubu aldı ve tembel adımlarla odayı dolaşarak okudu. Evliliğini ailesine söylemeyi sürekli erteliyordu ama Miranda artık bundan kaçışı olmadığını söyleyip onu ailesiyle konuşmaya ikna etmişti. Beklendiği gibi hepsi şok olmuştu, Olivia hariç, çünkü o neler olup bittiğini az çok biliyordu ve durumu incelemek için derhal Rosedale'e gelmişlerdi. Annesi söylenip durmuştu, hiç aklıma gelmezdi. Hem de yüzlerce kez. Winston'ın canı biraz sıkılmıştı ama her şey dikkate alındığında Miranda, Cheever'lıktan Bevelstoke'luğa yumuşak bir geçiş yapmıştı. Nihayetinde, önceden de ailenin bir parçası sayılırdı. Winston'ın başı Oxford'da biraz derde girmiş, diye mırıldandı Turner. Bu beklenmedik bir şey değildi sanırım. Turner başını kaldırıp keyifli bir ifadeyle ona baktı. Bu ne demek oluyor? Senin üniversitedeki serüvenlerini hiç duymadığımı sanma sakın. Turner sırıttı. Ben şimdi çok daha olgunum. Ben de öyle ümit ediyorum. Turner ona doğru yürüdü ve önce burnuna, sonra da karnına bir öpücük kondurdu. Keşke ben de Oxford'a gidebilseydim, dedi özlem içerisinde. Bütün o dersleri dinlemek çok hoşuma giderdi. Hepsini değil. İnan bana bazıları çok sönük geçerdi. Yine de benim hoşuma giderdi diye düşünüyorum. Turner omuzlarını silkti. Belki de. Orada tanıdığım adamların çoğundan kesinlikle daha akıllısın. Neredeyse bir sezon boyunca Londra'da bulunduktan sonra, söylemeliyim ki orada gördüğüm adamların çoğundan akıllı olmak o kadar da zor bir iş değil.
Söz meclisten dışarıdır, umarım. Miranda kibarca başını salladı. Elbette. Turner masasına geri dönerken başını salladı. Onunla evli olmanın en çok sevdiği tarafı buydu işte, günlerini dolduran bu sıra dışı bu küçük konuşmalar. Masasına oturdu, Miranda gelmeden önce incelemekte olduğu bir belgeyi eline aldı. Londra'ya gitmem gerekecekmiş gibi görünüyor. Şimdi mi? Kim var ki orada? Çok az insan, dedi Turner. Parlamento tatildeydi, sezona katılanların çoğu da taşradaki evlerine gitmişti. Ama iyi arkadaşlarımdan birisi orada ve bir iş girişimi için benim desteğime ihtiyacı var. Benim de seninle gelmemi ister miydin? Bundan daha çok isteyeceğim bir şey olamazdı ama böyle bir zamanda sana yolculuk yaptıramam. Son derece sağlıklı hissediyorum. Sana inanıyorum ama gereksiz riskler almak pek akıllıca değil. Söylemeliyim ki sen oldukça. Turner boğazını temizledi. Hantallaştın. Miranda acı acı sırıttı. Beni daha cazibesiz hissettirmek için başka ne söyleyebilirdin merak ediyorum. Turner eğildi ve Miranda'yı yanağından öptü. Uzun süre için gitmeyeceğim. on beş günü geçmez diye düşünüyorum. on beş gün mü? Dedi Miranda mutsuzca. Gidiş dönüş, en az dört günü yolda geçecek. Son yağmurlarda yollar kesinlikle korkunç bir hale gelmiştir. Seni özleyeceğim. Turner cevap vermeden önce bir süre sustu. Ben de seni özleyeceğim. Miranda önce bir şey söylemedi ama sonra hafif, özlem dolu bir sesle iç çekti, bu da Turner'ın yüreğine oturdu. Hemen arkasından Miranda'nın tavrı değişti ve biraz canlandı. Aslında meşgul olacağım çok şey var, dedi yine iç çekerek. Batıdaki salonu yeniden dekore etmek isteyebilirim. Koltuk kılıfları korkunç derecede solmuş. Belki de Olivia'yı buraya davet ederim. O bu konularda çok iyidir. Turner gülümsedi. Onun da evi kendisi kadar sevmeye başlaması çok hoşuna gitmişti. Senin zevkine güveniyorum. Olivia'ya ihtiyacın yok. Yine de senin yokluğunda onun bana arkadaşlık etmesi hoşuma gider. O zaman onu mutlaka davet et. Turner saate baktı. E iyi, acıktın mı? Öğle zamanı epeyce geçmiş. Miranda ilgisizce karnını sıvazladı. Pek acıkmadım sanırım ama bir iki lokma bir şeyler yiyebilirim. İkiden fazla, dedi Turner kesin bir dille. Üçten de fazla. Biliyorsun artık sadece kendin için yemiyorsun. Miranda üzüntüyle şişmiş karnına baktı. İnan bana, biliyorum. Turner ayağa kalktı ve kapıya doğru yürüdü. Gidip mutfaktan bir şeyler getireceğim. Sadece zili çalabilirdin. Hayır, hayır, böylesi daha hızlı olur. Ama ben, çok geç kalmıştı. Turner çoktan kapıdan koşarak çıkmış ve onu duymamıştı.
Miranda bacaklarını kıvırıp altına alırken kendi kendine gülümsedi. Turner'ın kendisine ve bebeğin iyiliğine olan ilgisinden kimse şüphe edemezdi. O yatağa yatmadan yastıkları kabartması, onun iyi yemek yediğini kontrol etmesi ve özellikle de her akşam kulağını Miranda'nın karnına dayayıp bebeğin hareketlerini dinlemekte ısrar etmesi, bu ilginin bir göstergesiydi. Sanırım tekmeledi, diye bağırmıştı bir seferinde. Belki de sadece bir geğirmeydi o, diyerek alay etmişti Miranda onunla. Turner onun esprisini anlamayarak kafasını kaldırmış ve meraklı gözlerle sormuştu, orada geğirebilirler mi? Miranda hoşgörüyle gülmüştü. Bilmiyorum. Belki de doktora sormalıyız. Miranda onun elini tutmuş ve, eminim her şey yolundadır, demişti. Ama, eğer bunun için doktor çağırırsan, aklını kaçırdığını düşünür. Ama, hadi artık uyuyalım. Bu kadar yeter. Beni daha sıkı tut. Miranda derin bir iç çekmiş ve ona doğru sokulmuştu. İşte oldu, artık uyuyabilirim. Miranda bu konuşmalarını hatırlayınca gülümsedi. Turner günde yüzlerce defa benzer şeyler yapıyordu, onu ne kadar sevdiğini gösteren şeyler. Öyle değil mi? Nasıl olurdu da ona bu kadar şefkatli yaklaşıp onu sevmezdi? Miranda niçin onun duyguları konusunda böylesine kuşkuluydu? Çünkü Turner duygularını hiç yüksek sesle dile getirmiyor, dedi kendi kendine Miranda. Onu övüyor, sık sık onunla evlendiği için ne kadar mutlu olduğu konusunda yorumlar yapıyordu. Bu işkencenin en acı türlerinden birisi olmalıydı ve Turner bunun hiç farkında değildi. O, kendisinin özenli ve kibar olduğunu düşünüyordu, öyleydi de. Miranda'ya her bakışında, o gizemli sıcak tavrıyla gülümseyişinde Miranda, onun bir anda eğilip kulağına şöyle fısıldayacağını düşünüyordu, seni seviyorum. Ve bunun gerçekleşmediği, onu sadece yanağından öptüğü, saçını okşadığı ya da ona lanet olası pudingi beğenip beğenmediğini sorduğunda Miranda içinin örselendiğini hissediyordu. Hafif burukluklara neden olan bir sıkıntı yüreğinin içinde katlanarak büyüyordu ve her geçen gün, Miranda'nın hayatını tam da arzuladığı gibi görmesi biraz daha zorlaşıyordu. Miranda sabırlı olmaya çalışıyordu. Turner'dan son isteyeceği şey yapmacıklıktı. Arkasında gerçek duygu olmayan bir seni seviyorum kadar yıpratıcı bir şey olamazdı. Miranda bunu düşünmek istemiyordu. Şu anda, Turner'ın böylesine tatlı ve özenli olduğu bu zamanlarda, Miranda bütünüyle ve tamamen mutlu olmalıydı. Öyleydi de, gerçekten, hemen hemen, sadece içindeki küçücük bir kurtçuk ikide bir ön plana çıkıp, sinir bozucu olabiliyordu. Miranda kendi kontrol edemediği bir şey konusunda düşüncelerini ve enerjisini harcamak istemiyordu. Sadece anı yaşamak, bu konuları düşünmeden elindeki birçok nimetin tadını çıkarmak istiyordu.
Turner tam zamanında geldi, Miranda'nın başının tepesine yumuşak bir öpücük kondurdu. Bayan Hingham birkaç dakika içinde bir tabak yemek göndereceğini söyledi. Aşağıya kadar zahmet etmen gerekmediğini sana söylemiştim, dedi Miranda. Hazırda yemek olmadığını biliyordum. Eğer aşağıya ben kendim inmeseydim, dedi Turner gayet olağan bir ses tonuyla, önce hizmetçilerden birinin gelip ne istediğime bakması için beklemem gerekecekti, sonra onun aşağı mutfağa inmesini bekleyecektim, sonra Bayan Hingham yemeğimizi hazırlarken bekleyecektim, sonra da, Miranda onun elini tuttu. Yeter, anladım, böyle daha çabuk gelecek. Turner şeytani bir sırıtmayla öne eğildi. Ben sabırlı bir insan değilim. Miranda üzüntü içinde kendisinin de öyle olmadığını düşündü. Onun fırtınalı düşüncelerine ilgisiz kalan kocası sadece gülümsedi ve pencereden dışarıya baktı. Ağaçlar ince bir kar katmanıyla kaplanmıştı. Hizmetçiyle uşak odaya girdi, yemek getirmişlerdi. Turner'ın masasına bıraktılar. Masanın üstündeki kağıtlarına bir şey olur diye korkmuyor musun? Dedi Miranda. Bir şey olmaz, dedi Turner ve kağıtları bir kenara yığdı. Ama şimdi karışmayacaklar mı? Turner omuzlarını silkti. Acıktım. Bu daha önemli. Sen daha da önemlisin. Turner'ın bu romantik sözleri üzerine hizmetçi iç çekti. Miranda dudaklarını aralamadan gülümsedi. Belki de evdeki personel, onların etrafta görünmedikleri zamanlarda Turner'ın Miranda'ya aşkını ilan ettiğini düşünüyorlardı. Evet, şimdi, dedi Turner canlı canlı. Al sana biraz dana etine türlü tatlım. Her lokmasını bitirmeni istiyorum. Miranda Turner'ın önüne koyduğu kocaman kaseye şüpheyle baktı. Onun hepsini bitirmek için bir hamile kadınlar ordusuna ihtiyaç vardı. Şaka yapıyorsun, dedi Miranda. Hiç de değil. Turner türlünün içine kaşığı daldırdı ve dolu kaşığı Miranda'nın ağzına götürdü. Gerçekten, Turner, yiyemem. Turner zorla kaşığı Miranda'nın ağzına soktu. Miranda bir anda şaşkınlıktan boğulacak gibi oldu, sonra çiğnedi ve yuttu. Ben kendim yiyebilirim. Ama böylesi çok daha eğlenceli. Senin için, belki, kaşık tekrar Miranda'nın ağzındaydı. Miranda yuttu. Bu çok saçma. Hiç de değil. Bu bana o kadar çok konuşmamayı öğretmenin bir yolu mu? Hayır, yine de sen bu son cümleyi söylerken ben büyük bir fırsatı kaçırdım. Turner, sen akıl. Turner yine yetiştirdi. Akıllanmaz mıyım? Evet, diyebildi Miranda dolu ağzıyla. Ah canım, dedi Turner. Çenende bir parça yemek kaldı. Kaşığı kullanan sensin. Kımıldamadan otur. Turner eğildi ve Miranda'nın çenesinde kalan yemeği yaladı. Mım, nefis, ye biraz, dedi Miranda. Bu bana fazla. Tamam, ama seni değerli besinlerden mahrum etmek istemiyorum. Miranda homurdanarak karşılık verdi. İşte bir lokma daha ah canım, ağzını yine bulamadım. Turner tekrar onu öpmek için uzandı.
Bu defa kasıtlı yaptın, dedi Miranda. Ve kasıtlı olarak hamile karımın yiyeceği yemeği israf ettim, öyle mi? Aşağılık herifin teki olduğumu düşünüyor olmalısın. Aşağılık değil belki ama kesinlikle yılışık bir fino, Zafer. Miranda Turner'a işaret parmağını salladı ve konuşmaya çalıştı. Ağzın doluyken konuşma. Bu çok kötü bir huy. Miranda ağzındaki lokmayı yuttu. Senden intikamımı alacağımı söyledim. Sen, kaşık burnuna dokununca Miranda'nın sözü kesildi. Bak şimdi şu yaptığına, dedi Turner, abartılı bir şekilde kafasını sallayarak. O kadar çok hareket ediyorsun ki ağzını yine bulamadım. Şimdi kımıldamadan dur. Miranda dudaklarını sımsıkı kapattı ama engel olamadığı gülümsemenin izlerini gizleyemedi. Bak ne iyi bir kız oldun, diye mırıldandı Turner öne eğilirken. Miranda'nın burnunun ucunu ağzıyla yakaladı ve bulaşan yemeklerin hepsini temizleyinceye kadar öptü. Turner. Dünyanın burnu gıdıklanan tek kadını. Turner kıkırdadı. Kes şunu, kes, kes, kes. Yüzüne yemek bulaştırmayı mı yoksa seni öpmeyi mi? Miranda'nın nefesi boğazında takılı kaldı. Yüzüme yemek bulaştırmayı. Beni öpmek için bahaneye ihtiyacın yok. Turner öne eğildi. Yok mu? Hayır. Beni ne kadar rahatlattın bilemezsin. Turner. Hı. Eğer beni hemen öpmezsen, sanırım çıldıracağım. Turner üst üste kondurduğu tüy öpücüklerle adeta onunla alay etti. Bu kadar yeterli mi? Miranda başını salladı. Turner biraz daha uzunca öptü. Ya bu? Korkarım değil. Ne istiyorsun? Diye fısıldadı Turner. Sesi sıcacıktı. Sen ne istiyorsun? Diye karşılık verdi Miranda, elleri Turner'ın kollarından yukarı omuzlarına kaydı ve ovalamaya başladı. Belli ki birden Turner'ın ilgisi başka yere kaydı. Ah tanrım, Miranda, diye inledi Turner bedeni gevşeyerek, harika bir şey bu. Hayır durma, lütfen durma, çok ilginç, dedi Miranda hafif bir gülümsemeyle. Ellerimde adeta macun gibi oluyorsun. Ne olursam olayım, diye inledi Turner. Sadece devam et. Niye bu kadar gerginsin? Turner gözlerini açtı ve Miranda'yı süzdü. Nedenini çok iyi biliyorsun. Miranda kızardı. Doktoru son ziyaretinde artık evlilik ilişkilerine ara vermenin zamanı geldiğini söylemişti. Turner bir hafta boyunca sızlanmıştı. Ben reddediyorum, senin bu, dedi Miranda, parmaklarını Turner'ın omuzlarından kaldırıp sonra, o, bu hareketine karşı çıkınca da gülümseyerek, korkunç bel ağrılarının tek sebebinin ben olduğumu. Seninle sevişememenin stresi ve senin bu kocaman gövdeni merdivenlerden yukarı taşımanın fiziksel gerginliği.
Sen beni bir kez bile merdivenlerden yukarı taşımak zorunda kalmadın. Evet, peki, ama bunu yapmayı düşündüm ve bu bile benim sırtımı ağrıtmaya yetti. Tamam mı? Turner kolunu kıvırdı ve sırtındaki bir noktayı işaret etti. Şurası. Miranda dudaklarını sıktı ama yine de onun gösterdiği yeri ovmaya başladı. Sen, lordum, koca bir bebeksin. Hı hı, diye kabullendi Turner. Uzansam bir sakıncası var mı? Senin için öylesi daha kolay olur. Miranda, nasıl olup da, oracıkta halının üzerinde sırtını ovdurmayı başarmıştı. Ama bu Miranda'nın da hoşuna gidiyordu. Ona dokunmaktan hoşlanıyordu, onun beden hatlarını ezberlemekten hoşlanıyordu. Kendi kendine gülümseyerek, Turner'ın belinden gömleğini yukarıya doğru çekti ve çıplak tenine dokunabilmek için elini içeri kaydırdı. Ilık ve ipeksiydi, Miranda, bir tek ona özgü olan o özel yumuşaklığı hissetmek için hafif hareketlerle okşamaya başladı. Keşke sen de benim sırtımı ovabilseydin, deyiverdi Miranda farkında olmadan. Son kez yüzü koyun yatabildiğinden bu yana haftalar geçmişti. Turner yüzünü görebilsin diye ona döndü ve gülümsedi. Sonra biraz homurdanarak oturdu. Kımıldamadan otur, dedi yumuşak bir sesle. Sonra Miranda'nın sırtını kendine doğru çevirdi ve ona masaj yapmaya başladı. Miranda cennette gibiydi. Oh, Turner, diye inledi. Bu o kadar güzel bir duygu ki. Turner bir ses çıkardı, garip bir ses, bunun üzerine Miranda onun yüzünü görmek için döndü. Özür dilerim, dedi ve onun içindeki arzuyla savaşarak kendini tutmaya çalıştığını görünce acı acı gülümsedi. Ben de seni özlüyorum, eğer bu seni rahatlatacaksa. Turner Miranda'yı göğsüne bastırdı, göbeğine fazla baskı uygulamamaya çalışarak, onu kollarının arasında sıkabildiğince sıktı. Bu senin hatan değil, tatlım. Evet, biliyorum ama yine de üzgünüm işte. Seni korkunç derecede özlüyorum. Miranda sesini alçaktı. Bazen o kadar derinlere iniyordun ki, sanki yüreğime değiyor gibi oluyordun. En çok da onu özlüyorum. Böyle konuşma, dedi boğuk bir sesle. Özür dilerim. Ve Tanrı aşkına özür dilemeyi bırak. Miranda az kalsın kıkırdayacaktı. Ben hayır, o sözümü geri alıyorum. Özür dilemiyorum ama sen böyle bir durumda olduğun için üzülüyorum. Bu bana hiç adil görünmüyor. Bu adil olmaktan öte bir şey. Benim sağlıklı bir karım ve güzel bir bebeğim var. Tek yapmam gereken birkaç aylığına kendimi tutmam. Ama bunu yapman gerekmiyor, diye mırıldandı Miranda bir teklifi varmışçasına ve eli Turner'ın pantolonundaki düğmelere gitti. Bunu yapman gerekmiyor. Miranda, yeter. Bunu kabul edemem. Bunu yapman gerekmiyor, diye tekrarladı Miranda ve bir yandan da Turner'ın zaten dışarıda olan gömleğinin eteklerini yukarıya sıyırdı ve karnını öptü.
Ah ne, tanrım, Miranda, diye inledi Turner boğuk bir sesle. Miranda'nın dudakları daha da aşağılara indi. Oh, tanrım, Miranda. yedi Mayıs bin sekiz yüz yirmi. Ben bir utanmazım. Ama kocam bundan şikayetçi değil. on sekizinci Bölüm.